Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda tekli, ikili ve üçlü trabzan yapımını anlatmıştık. Bu videomuzda da trabzanda arttırma ve eksiltmeleri anlatacağız. Hemen başlayalım. Burada zaten kolaylık olması açısından önceden ördüğüm kısım üzerinden anlatacağım. Hemen yine üst sıraya geçmek için zincirimi çekiyorum. Üçlü trabzan yapacağım. 3 tane zincir çekelim. 3. Örgümüzü döndürdük. Şimdi yine normal şekilde üçlü trabzanımı ilk ilmeğime örüyorum. İpimi doladım. Girdim, çektim ve 3 harekette bitireceğim. 1, 2 ve 3. Pardon. Ve 3. Burada şimdi arttırmak istediğim için yine amigurumi'de kullandığımız teknikteki gibi aynı deliğe 2 defa trabzan öreceğim. Hemen bir tane daha örelim aynı deliğe. İpimi doladım. Ördüğüm deliğe tekrar girdim. İpimi çektim. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi şu an tek delikte 2 tane trabzanım var. Şu an bu sıramda trabzan arttırmayı yaptım. Hemen diğer deliğimize geçelim. İpimi doladım. Girdim. 1, 2 ve 3. İpim gene katmana ayrıldı, pardon. Şu an tek üçlü trabzanımı yaptım. Hemen ikinciyi de yapacağım. İpimi doladım. Girdim. 1, 2 ve 3. Son kez bir daha arttırmamızı yapalım. İpimi doladım. Girdim. 1, 2, 3. Yine aynı deliğe tekrar giriyorum. 1, 2 ve 3. Şu an gördüğünüz gibi deliklerimizde ikişer tane trabzanım var. Bu şekilde sıramdaki trabzan sayısını arttırmış oldum. Şimdi de eksiltmeye gösterelim. Eksiltmede de yine amigurumi'de kullandığımız tekniğe benzer bir teknik kullanacağız. Sadece sık iğne yerine trabzan örüyoruz. Yine ipimi doladım. Deliğime girmek yerine şu üstten baktığımızda görünen saç örgüsü kısmının bizden yana olan kısmını öreceğiz. İpimi doladım. Girdim. Bu saç örgüsünün ortasından çıktım. Bizden taraf olan kısmını aldım. Bunun yanındaki ilmeğini de aynı şekilde yapacağım.
Evet, battım. İpi ikisinden de geçiriyorum. Biraz sıkı örmüşüm, zorlandım. Yine tığımda 3 tane ilmeğim kaldı. Bunu normal üçlü tırabzan örer gibi örüyorum. 1, 2 ve 3. Yeniden yapalım. İpimi doladım. Deliğim yerine saç örgüsünün ortasından daldım. Bizden taraf olan kısmını alıyorum. Yanındaki ilmeğin de aynı şekilde saç örgüsünün ortasından battım. Bizden yana olan kısmı alıyorum ve ipimi bu ikisinden geçiriyorum. Geçirdim. Yine 3 tane ilmeğim kaldı. Bunu da üçlü trabzan şeklinde ördüm. Şu an azalttık. Bir tane daha azaltmamızı yapalım. İpimi doladım. Hop, daldım. Yandan da girdim. İpimi çektim ikisinden de ve üçlü trabzanımı örüyorum. 1, 2 ve 3. Eksiltme de bu şekilde. Trabzan konusunda bilinmesi gerekenler bu kadar. Bunları öğrendikten sonra trabzanlı tariflerde zorluk yaşayacağınızı sanmıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın devamını görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.